Kronik obstrüktif akciğer hastalığı yani KOAH, hava yollarının daralmasıyla meydana gelen, genellikle geri dönüşümsüz, ilerleyici ancak erken dönemde teşhis edildiğinde tedavi edilebilir bir hastalıktır. En önemli belirtiler arasında ilerleyici nefes darlığı, öksürük ve balgam bulunmaktadır. Bu hastalık nasıl geçer? KOAH erken dönemde tespit edildiyse en önemli basamak sigaranın bırakılmasıdır. Çünkü hasta sigara içmeye devam ederse bu hastalık ilerleyecektir. Sigara bırakıldıktan sonra erken dönemdeki bir koah hastasının hastalığı olduğu yerde durur. Yani stabil olarak hastalığı durdurabiliyoruz. Ancak akciğer hasarını geri döndüremiyoruz. İlerleyen dönemlerde yani orta ve ağır dereceli KOAH'ta ise bir takım bronkodilatör yani bronşları açıcı bir e, inhaler ilaçlarımız var bizim. Bunlardan yardım alıyoruz. Hasta bu ilaçları kullandığı zaman belirtilerinde, bulgularda daha azalma e, görüyor ve e, ataklarda yani e, mevsimsel olabilen ya da enfeksiyona bağlı olabilen hastalığın alevlenmesinde de yine azalma, bu sıklıkta azalma görüyoruz. Bunların yanı sıra ilerleyen koah hastalarının bazılarında e, oksijen ihtiyacı olabiliyor. Oksijen e, veriyoruz biz bu olgulara. Bazı koah hastaları tabii eforla olan nefes darlığı olunca yürümekten e, kendilerini alıkoyuyorlar. Yani yürümek istemiyorlar, yürüyünce nefes darlığım oluyor şeklinde. Bu durumda ise hastanın efor kapasitesi daha da azalıyor, kasları daha da zayıflıyor ve buna bağlı olarak yine nefes darlığı eforla yine artabiliyor. Bunun için bu hastalarda pulmoner rehabilitasyon dediğimiz tedavi yöntemi de çok önemli. Kasları aktif tutmak, çalıştırmak ve hastanın efor kapasitesini arttırmaya yönelik, yaşam kalitesini arttırmaya yönelik pulmoner rehabilitasyon dediğimiz bir tedavi şeklinden de yarar görüyor bu olgular. Ana tedavi sigaranın kesilmesi. Bu hastalık tamamen geri dönüşümlü bir hastalık değil, ancak erken dönemde teşhis edildiğinde durdurulabilir bir hastalık olarak bilinmektedir.